Uçaklar nasıl uçar? Uçakların uçmasına etki eden kuvvetler nelerdir? Hava araçları onlara etki eden dört adet kuvvet üzerinde yaptıkları değişikliklere göre hareket edebilmekte, yani uçabilmektedirler. Bu kuvvetler birbirlerine karşı oluşan ve birbirlerine zıt olan iki kuvvet grubu ile ifade edilir. Bunlar kaldırma kuvveti lift ve zıttı olan ağırlık kuvveti weight ile itiş kuvveti thrust ve zıttı olan sürtünme kuvveti drag'den oluşurlar. Bu kuvvet değişikliklerinin nasıl sonuçlar verdiğini örnek vermek gerekirse, kaldırma kuvveti ağırlık kuvvetinden fazla olursa araç yükselir. Tersi durumda ise irtifa kaybeder. Kaldırma kuvveti nasıl oluşur? Kaldırma kuvvetini anlamaya çalışmadan önce bilmemiz gereken iki konu bulunmaktadır. Bunlar akışkanlar ve Bernoulli ilkesi. Akışkan denince genelde insanların aklına sıvılar gelse de gazlar da birer akışkan formdadır. Aynı su bardağında veya denizde olduğu gibi havada atomlardan oluşur ve belli kurallara göre bu atomlar konumlanır. Nasıl denizde dalga olabiliyorsa havada da rüzgar olabilmektedir ve benzer karakteristik özelliklere sahiplerdir. Bernoulli ilkesine göre akışkanlar hızlanır. Hızlanırsa etrafına uyguladığı basınç azalır veya yavaşlar ise yine etrafına uyguladığı basınç ilkesi azalır. Kısaca özetlemek gerekirse, yanda gördüğünüz üzere hava araçlarının kanatlarının profilleri kaldırma kuvveti oluşturulabilmesi için özel bir şekle sahiptir. Bu şekilde dam-, kabaca damlanın formlarını benzetebilir. Bu şekil sebebiyle eğer profilin etrafında hava akışı sağlanırsa profil yapım amacı gereği altından geçen hava akımı ile üstünden geçen hava akımı arasında oluşturduğu fark ile kaldırma kuvveti oluşmaktadır. Ağırlık kuvveti nasıl oluşur? Ağırlık kuvveti hava aracı ve bünyesinde bulunan her şeyin kütlesiyle yerçekimi çarpılarak bulunur. Dünyanın yerçekimi ivmesi Paris baz alınarak dokuz virgül seksen bir milimetre saniye kare olarak kabul edilir. Kaldırma kuvvetini arttırmanın en kolay yolu hava aracının ağırlığını azaltmak ile mümkün olabilmektedir. İtiş kuvveti nasıl oluşur? İtiş kuvveti hava aracının sahip olduğu pervaneli motorlar, jet motorları, potansiyel enerji vesaire gibi yöntemlerle oluşturulabilir. İtiş kuvveti hava aracının A noktasından B noktasına gitmesini ve daha da önemlisi kaldırma kuvvetinin oluşmasını sağlayan hava akımı olmaktadır. Uçağa etki eden dört temel kuvvet. Kaldırma kuvveti lift. Uçağın kanatları sayesinde uçağın havalanması ve havada kalması sağlanır. iki. Motor gücü thrust. Kaldırma kuvvetinin sağlanması için kanatların etrafında hava akımı olmalıdır. Buradaki hava akımı motor gücüyle sağlanır. Hava direnci drag. Hava direnci uçağın havadaki akıma karşı gösterdiği karşı dirençtir. Uçağın itme direncinin tam tersi yönünde olur. Ağırlık gravity. Uçağın toplam ağırlığıdır. Uçak ağırlaştıkça yer çekimine karşı direnir. Uçak hafifleşirse yer çekimi bir o kadar kolay yenebilir.